Merhaba, ben Tarot Ailem. Short videolarında odaklanın ve deste seçin açılımları yapıyordum arkadaşlar. Oradan gelen yorumlara göre bunu uzun tutmamı istemişsiniz. Gerçekten ben de bu açıdan biraz müzdaripim. Çünkü bir dakikaya sığdırmam gerekiyor hep bütün anlatmak istediğimi. Ve içimde kalıyor, söyleyemediğim şeyler oluyor arkadaşlar. O yüzden de es geçiyorum bazı şeyleri. Tam anlamıyla anlatamıyorum sizlere. Bu videoyu biraz daha uzun tutmak istedim. Yani short videosunda izlediğiniz deste seç açılımının uzun versiyonunu çekmek istedim size. Daha çok böyle anlatıp ifade edebilmek için. Şu anda kolektifimde beni izleyen tüm arkadaşlarıma niyetlenerek kartlarımı karıştırıyorum. Ve deste seç açılımı yapacağız arkadaşlar. Umarım en yüksek hayrınıza olmasını niyet ederek karıştırmaya başladım. Sizler de niyetlerinizi alın arkadaşlar. Aklınızdaki kişilerin kaşını, gözünü, bıyığını, saçını, kirpiğini, her şeyini düşünün. Odaklanın. Ben kartları karıştırırken. Güzel bir açılım olur inşallah. Enerjilerimiz yüksek olur. Güzel şeyler söyleriz inşallah arkadaşlar. Kartlarımdan en doğru cevapları almaya niyet ediyorum. Ve 3 deste yapacağım yine. Sizler uyumlandığınız, içinizden hangisi geçiyorsa onu seçeceksiniz. Birinci destem, ikinci destem ve üçüncü destem. Katina'dan alıyoruz. Şu anda bu yayını izleyen arkadaşlarımın aklındaki kişiler. Neler söylemek istersiniz arkadaşlarıma? İçinizden neler geçiyor? Bir iletişimsiz olanlar, engeli olanlar, bir şeyleri isteyip de olduramayanlar. Bu yayın hepiniz için. Kadın ya da erkek ya da alan olarak da alabilirsiniz arkadaşlar. Evli, bekar, kim izliyorsa, bir ilişkisi olanlar. Ben herkese niyetliyim dediğim gibi. Ve ayrıca zamansız bir zamana da niyetliyim tabii ki. Bu video ne zaman önünüze çıkarsa o zaman almanız gereken bir mesaj vardır arkadaşlar. Hayrımız olsun diyelim. En son kart mesajlarını alacağız. Ve gerekirse tabii ki tarottan yine destek de alacağız arkadaşlar. Yardım da alacağız. Bakalım işin içinden çıkabileceğimiz bir durum olmazsa eğer tarottan destek alacağız tabii ki de. Evet. Hemen ilk destemi seçenlerle başlıyorum. Şunları biraz şöyle çekelim. Evet, buradaki enerjide Arkadaşlar ikili düzgün giden bir ilişkiniz varmış aslında. Devamında sağlam adımlar atmayı düşünüyormuşsunuz. Ama nazara geldiğini düşünüyor aklınızdaki kişi. Bir şeylere olduramadık diyor. Bir şeylere girdi araya diyor. Bencillikler çıktı. Sanırım ailesiyle alakalı sorunlar yaşamışsınız arkadaşlar. O yüzden de onun bencil olduğunu düşünüyormuşsunuz. Benimle oyunlar oynuyor. Hem ailesiyle hem bana gitgelli bir ilişki yaşatıyor diyorsunuz. Bu yüzden nazara geldiğine inanıyor aklınızdaki kişi. Belki de çevresindeki insanlar buna inandırıyor onu. Halbuki köklü, düzgün giden bir ilişki yaşayabilirmiştiniz aklınızdaki kişiyle. Şu anda burada ne diyor biliyor musunuz? Bencillikten dolayı biten bir ilişkiden bahsediyor bize. Sadece kendini sevdiğini düşünüyorsunuz siz aklınızdaki kişinin. Kendine önem verdiğini, kendini değerli hissettiğini ama sizi değersizleştirdiğini düşünüyorsunuz. Çünkü hiç net olamamış size karşı. Ailesiyle alakalı belki de sorunlar yaşatmış. Hayat ağacı hem sizin olan birlikteliğinden hem de ailesinden bahseder bize arkadaşlar. Bu dönemi tekrar yaşayabilme ihtimaliniz var. Yok değil. Ama bunun için biraz zamana ihtiyacı var gibi aklınızdaki kişinin. Kalp mesajında ne demiş aklınızdaki kişi? Şu anda bu yayını izleyen, bu destemi seçen arkadaşlarımın kalbindeki kişiler. İçinizden ne geçiyor, kalbinizden ne geçiyor ona karşı dediğimde seni hala umutsuzca bekliyorum diyor. Demek ki sizden bir adım bekliyor arkadaşlar. Yani buradaki durum, enerji şu şekilde. Tekrar açıklayayım. Aklınızdaki kişi ailesiyle ve sizinle alakalı bazı sorunlar yaşamış. Kendisinin bencil ve egoist olduğunu düşünüyorsunuz arkadaşlar. Sadece paraya önem veriyor ve parasal durumlardan dolayı size yanaşamadığını düşünüyorsunuz. Çünkü belirlenen bir ne derler, ortak bir hayat yaşamaya çalışacağınız durumunuz varmış. Bir ev kurma gibi olabilir, ne bileyim, ya da bir ayrı eve çıkma gibi olabilir ya da sizin ondan bir beklentiniz olabilir. Bununla alakalı size birazcık cimrilik yapmış, ailesini öne sürmüş olabilir veya da ailesiyle sizin aranızda kalmış olabilir arkadaşlar. Aklınızdaki kişi nazara geldiğini düşünüyor. Yani sen böyle değildin, ne oldu bir anda diyor. Bu yüzden de biraz soğukluk girmiş aranıza. Halbuki o kadar sağlam başlamışsınız ki ilişkiye. Devamında da bu şekilde gideceğini düşünmüş hep aklınızdaki kişi. Ama o ne olduysa bir şeyler olmuş ve bitmiş. Size göre bu onun bencilliğinden ve cimriliğinden kaynaklanıyormuş. Oysa bu durumun ne olduğunu bilemiyor bile ve umutsuzca seni beklediğini söylüyor. Belki de bunları karşısına çıkıp anlatmanızı bekliyor arkadaşlar. Kendisi bile daha niçin ayrıldığınızı, tam anlamıyla neden ondan gittiğinizi bilmiyor. Birinci destemi seçenler bu şekilde. İkinci destemi seçenler için. Evet arkadaşlar, burada bağlı bulunduğu alanda huzurlu, mutlu bir şekilde yaşayan birinden bahsediyor bize arkadaşlar.
Aslında kendi içinde gerçekten gücü olan, her şeyi oldurabilen ve bir emeklerin karşılığında bunu kazanmış olan bir kişiden bahsediyor. Huzur ve mutluluk yaşadığını ve bir kavuşma isteğinin olduğunu söylüyor. Yani bu kartları nasıl bağlayabiliriz? Aklınızdaki kişi sizin bağlı bulunduğunuz alanda huzurlu ve mutlu olduğunuzu, sana gelebilmek için bir cesarete gelmesinin gerektiğini, yani bu kadere karşı koyması gerektiğinin farkında arkadaşlar. Önünüzde bir engel var, bu aşikar ve bunu aşması gerekiyor. Onun güce gelmesi gerekiyor ve bunu siz ona empoze etmişsiniz. İşte senin gücün varsa bunu yap, sen şöyleysen böyle ol o zaman gibi söylemlerle onu tetiklemişsiniz. Ve o artık sürekli bunu düşünüyor. Diyor ki ben artık bu kaderin oyununa, sillesine karşı geleceğim, karşı duracağım, dayanacağım. Her türlü ruhsal açıdan da işte fiziksel açıdan da güce geleceğim. Ve bu yapılması gereken şey neyse onu yapacağım diyor. Çünkü seninle huzur ve mutluluk bulduğunu, o günleri unutamadığını söylüyor ve kavuşma isteğinin gerçekten çok güzel olduğunu da söylüyor. Konuşturmadı beni. Eskiden beri yaşadığınız, ona yaşattığınız her şeyi çok özlediğini ve kavuşmak istediğini söylüyor arkadaşlar. Yani burası biraz bekleyişte. Bu şeyi istediğiniz şey her neyse, ondan beklentiniz her neyse bunu yapacağının garantisini veriyor. Yani şu andaki enerjide kartlarımız bu şekilde söylüyor. Burası da güzel geldi, kötü değil. Üçüncü destemi seçenler. Arkadaşlar burada bir kule yıkılmış. Bu aşikar. Ama aklınızdaki kişi kendini de yıkmış resmen arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir basiretsizlik var. Hayatında hiçbir şeylere olduramıyor. O kadar çok böyle çaresiz ki sürekli ağlıyor, üzülüyor arkadaşlarım. Sizi kaybettiği için çok mutsuz. Kısa hastalık halinde. Mücadele ve emek vermek istiyor bu ilişki için. Tekrar o günlere dönmek istiyor. Bir şans istiyor belki de sizden. Belki de adımlar atıyor arkadaşlar ama siz bu adımları ondan geri çeviriyorsunuz. İstemiyorsunuz. Peki sorun neydi bitti burada? Ben bir tarota soracağım. Üçüncü destemi seçen arkadaşlarımın aklındaki kişiler. Neden bitti bu ilişki? Ne yaptın? Ne yaptın da böyle oldu? Bir tarota soralım bakalım ne diyecek. Evet arkadaşlar, karşılıklı bayağı bir atışmalar yaşamışsınız. O benim bir sorunum yok ki, ben arkamı dönerim giderim demiş gibi şeyler söylemiş size. Yani sizi hiçe saymış resmen. Bu yüzden bitmiş arkadaşlar. Ama bunları söylediği için gerçekten pişman ve mutsuz. Bu sert söylemlerin arkasında yatan aslında kuzu gibi bir insanmıştı. O insandan böyle bir tepkiyi belki de beklemiyordunuz hiç. Ama o pişman arkadaşlar, gerçekten pişman ve şans vermeni istiyor.
Bir kavuşma şansı istiyor size. Gelmek ve sizinle iletişime geçmek istiyor. Burası birazcık pişman ve mutsuz. <laughs> Üçüncü destemi seçenler. Kendi huzursuz gerçekten de. Üç kartımızın üçü de aslında kötü gelmedi arkadaşlar. Gayet güzel geldi. Umarım hayrınız olmuştur. Güzel şeyler söylemişimdir. Olası gelecekte söylemek istediğim şu sadece arkadaşlar. Bu üç kartımızın da söylediği bize umutsuzca sizi bekleyen bir aklınızdaki kişiler var aslında. Tamam, hataların %50'si ona aitse %50'si de size ait gibi gözüküyor burada. Şimdi ikinci destemi seçenlerin kalp mesajına bakacağım. Şu anda bu yayını izleyen arkadaşlarımın aklındaki kişiler. Kalbinden ne geçiyor? Bize ne söylemek istersin? Kavuşma isteğin var. Peki başka kalbinden ne söylemek istersin? Dediğimde seninle daha önce hissetmediğim bir bağ hissediyorum diyor arkadaşlar. Evet, sizden vazgeçmeyeceği aşikardı zaten. Üçüncü destemi seçenler için seçiyorum. Şu anda bu yayını izleyen arkadaşlarımın aklındaki kişi üçüncü desteği seçenler. Arkadaşım için ne diyorsun? Kalbinden ne geçiyor? Hala kendimi bulmaya çalışıyorum diyor. Görüyor musunuz? Acı çektiği, yani kalp mesajından da belli. Hem ruhsal hem de kalbinde büyük bir elem kederle yaşıyor bu kişi. Şuranın biraz yardıma ihtiyacı var arkadaşlarım ya. Burayı seçen arkadaşlarım. Bir adım atıverin ya, ne olacak? <laughs> Üzüldüm buraya. Belki de sizden bir adım beklese her şeyi oldurmaya çalışacak, düzeltecek belki de. O kuleyi yıkmışsınız. Sadece sert söylemleriyle bunu yapmış. Belki de bazı şeyleri sorun ederek işte sen şunu yapmıştın ben de bunu yaptım sana bu değmezmiş falan gibi ne bileyim şeyler söyledi size, belki de sizi kırdı. Ama bunu istemeyerek yapmış. İsteyerek yapmışsa bile şu anki geldiği durumda gerçekten çok büyük bir pişmanlık yaşıyor. Ona o şansı verir misiniz? Tabii ki de size kalmış. Ben sadece nacizane fikrimi söylüyorum arkadaşlarım. Sanki birazcık böyle yardıma ihtiyacı var gibi buranın. Buraya ne demiştik? Bir zorluklar varsa bunları senin için aşacağım. Seninle huzurlu ve mutlu olacağım. Çünkü seninle daha önceden hissetmediğim bir bağ hissediyorum. Bizim sonumuz ileriye dönük diyor. Burası da güzel geldi arkadaşlar. Buradaysa ailesiyle ve sizinle aranızda kalan aslında bir zavallı da burası diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü hem karakter olarak hem de aile yapısı, geleneksel yapılarından dolayı size karşı net adımlar atamayan bir aklınızdaki kişi var. Bu yüzden de onu bencil veya egoist olarak görüyorsunuz. Halbuki belki de öyle değil. Belki de tanıdığınız kişi öyle değil. Ama yansıttığı durum bu. Ailesine bir şeyler diyemediği için size patlıyor olabilir arkadaşlar. Sizden hala umutsuzca bir adım beklediğini söylüyor burası da. Burası da biraz mutsuz ve size ihtiyacı olduğunu görüyorum. Söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Umarım her şey hakkınızda değişip dönüşür. Biliyorsunuz kanalım yeni. Bana destek olmak için abone olursanız çok sevinirim gerçekten. Beni memnun etmiş olursunuz. Hem de alma verme dengesini sağlamış oluruz arkadaşlar. Yeni bir açılımla görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Şimdilik hoşça kalın.